Haydi Allah kabul etsin.
Hocam bize vaaz verir misiniz?
Ne vereyim?
Vaaz. Cemal nicedir vaaza hasret kaldı.
Ha, vaaz.
Ne olur kırmayın bizi hocam.
Hocam çok iyi olur.
Tamam vereyim. Vaaz. Buyur, buyur. Bugünkü vaazımızda şeyi konuşacağız.
İnsanların sayısı kadar Allah'a ulaşmanın yolu vardır.
Allah'a ulaşmanın farklı yolları.
Ne yapacağım ben senin? Dedemi üzmeyi de hiç istemiyorum. Annem ve babam öldükten sonra bütün hayatını bize adadı biliyorsun. Sırf beni üzmekten korktuğu için hiç kimseyle evlenmedi bile. Söylesene ne yapacağım ben?
Vallahi Zehracığım, yani dedeni üzmek istemediğini biliyorum. Ya bilemedim ki bu kadar kısa sürede nasıl olacak? Çağatay'a ne dersin?
Şaka yapıyorsun herhalde.
Adam senin yanında olabilmek için fırsat kolluyor resmen. Hatta şu an bile burada olmasının tek sebebi sensin.
Şu an?
İyi akşamlar. Ve bunu her haliyle belli ediyor. Zehracığım, adam seni çok seviyor. Evlen işte onunla.
Selin, sen onunla ilgili düşüncelerimi bildiğin halde bu cümleyi nasıl kurabiliyorsun ya? Çağatay'la evleneceğime bizim mahallenin imamıyla evlenirim daha iyi.
İyi, evlen.
İyi akşamlar.
Oo, iyi akşamlar. İyi akşamlar. Buyurun beraber oturalım.
Ah yok, çok teşekkürler. Bizim masamız var. Size afiyet olsun. Görüşürüz.
Hay hay.
Senin için Allah'a ulaşmanın yolu ayrıdır. Senin için de başka bir yol vardır. Mesela örneğin sen.
Ben mi?
Sen değil, yanındaki o mavi gömlekli.
Benim için de mi hocam?
Senin için de Allah'a ulaşmanın başka bir yolu vardır. Farklıdır.
Ne kadar farklı?
Çok farklı. Değişik yollar vardır yani. Lütfen ama dinleyin. Örneğin bakkal, manav, kasap, memur, işçi, sanatçı, doktor, hatta hapishanelerde yatan suçlular içinde. Evet. Mesela bir örnek vereyim şimdi. Diyelim ki bir eve girmek istiyorsunuz. Bunun değişik yolları vardır. İlk etapta bir anahtara ihtiyacınız var, değil mi? Diyelim ki anahtarınız yok. Ne yapıyorsunuz hemen? Çilingiri çağırıyorsunuz. Çilingir de yoksa makas, tornavida, ufak bir tel parçası, levye, kredi kartı ki onun incesi makbuldür, kapı aralığına iyi girer. Misal yani. Bunlar kullanılır. Eve girmek istiyorsanız yeri gelir hani dışarıdan bir ip atarsınız balkona. Kendi balkonunuz olmaz da yan komşunuzun balkonuna atarsınız. Balkondan balkona geçiş yaparsınız. Ama şimdi yani burada önemli olan nokta şu. Komşuya zarar vermemek. En önemli nokta o. Komşunuza zarar vermemek. Şimdi yani benim bugün anlatmak istediğim konu şu. Allah'a ulaşmanın farklı yolları vardır. Kendisine ulaşabilmeleri için pek çok yolu ne yapmıştır? Size soruyorum cemaat, ne yapmıştır?
Göstermiştir.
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 Aferin, bir yol göstermiştir. İşte efendim yani bugünkü vaazımızın konusu da böyle sade bir şekilde olsun. Bundan sonraki vaazlarımızda değişik konulara da değiniriz tabii ki. Allah'ın bereketi, selameti üzerinizde olsun.
Amin.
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 Haydi buyurun dışarı çıkalım. Buyurun, buyurun, bir şey yok, bir şey yok. Şimdi o zaman kaçayım çabuk.
Ne güzel bir vaaz oldu değil mi hocam?
Evet.
Hocam yüreklere su serptiniz.
Eyvallah.
Bizim bu sese, bu nefese ihtiyacımız vardı.
Sizi bize yollayan Allah'a hamdolsun hocam.
Eyvallah, sağ olun. Acil bir işim var benim. Gitmem lazım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Allah kabul etsin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Allah kabul etsin.
Ne güzel sesi var.
Uyumak yok. Anlaşıldı mı? Uyumak yok. O kertenkele bulunacak. Neredeyse bulunacak. Anlaşıldı mı? Biz yakalayalım. Allah'ın geri zekalıları salsın. Elinden kaçırsın. Hale.
Nihayet evin yolunu bulabildin. Neredesin bu saate kadar?
Hale o ne demek ya? İşte olduğumu biliyorsun. Görevde olduğumu biliyorsun. Zaten kertenkele kaçtı.
Yine mi kertenkele? Sabah kertenkele, gece kertenkele. Bıktım artık ya. Bizim kertenkeleden başka derdimiz yok mu Ünsal?
Hale lütfen gerginlik yaratma.
Ha, ben gerginlik yaratıyorum. Benim gergin değil mi? Tabii canım benim gergin benim. Ha.
Bu benim işim yahu.
Öyle mi? İşini yap o zaman. Allah Allah ya.
Hale ne yapıyorsun ya? Hale. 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 Ne yapıyorsun sen ya? Hale bu ne?
Eşyalarımı topluyorum, gideceğim.
Niye eşyalarını topluyorsun şimdi? Nereye gidiyorsun? Hale nereye gidiyorsun dedim.
Gidiyorum işte. Gidiyorum Ünsal, git. Sen kertenkelene git, tamam mı?
Ne güzel oldu iki kadeh kendimize getirdi bizi ya Behçet. Yalnız Chet kardeşim. Fakat bu sefer de sana kitledim mi hesabı, hakkını helal et. Bir dahaki sefere benden. Oğlum bir şey de lan. Alo. Dön mü? Behçet. Oğlum. Ne oldu lan? Ya, lan bırak. Ne oluyor? Ah, ah, ah. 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 Ah.